Mutfağımdan herkese selamlar. Bugün size şahane bir çörek tarifi vermeye geldim. Tereyağlı, tarçınlı, gerçekten yemelere doyamayacağınız bir çörek. Şu güzelliğe bakar mısınız? Hadi başlayalım. Öncelikle mayalı bir hamur hazırlıyorum. Bunun için yoğurma kabıma instant maya, toz şeker, süt ve su ekleyerek karıştırıyorum. Bu arada kullandığım süt ve su ılık. İyice karıştırıyorum burayı. Sonrasında üzerini unla kapatıyorum. Bir 15-20 dakika bekletiyorum. Bir ön maya hazırlıyorum aslında. Bütün mayalı tariflerde bu adımı uygulayabilirsiniz. 15-20 dakikanın sonunda maya aktifleşiyor. Ben de karıştırmaya başlıyorum. Oda sıcaklığındaki tereyağımı ve bir tane yumurtayı bu karışıma ekliyorum. Ben mikserde yoğurdum ama elde de rahatlıkla yapılabilecek bir hamur. Karışım pürüzsüz olunca un ve vanilya ekliyorum. Kullandığım bütün malzemelerin ölçüsünü açıklama kutusunda detaylarıyla bulabilirsiniz. Unun böyle bir kısmını aldıktan sonra vanilyayı da ekleyip yoğurmaya başlıyorum. Böyle yumuşacık, ele yapışmayan çok güzel dokuda bir hamur elde edeceğim. Yani ipek gibi desem yeridir. Gerçekten bu hamur ipek gibi. 1-2 dakikada şöyle tezgahta bir yoğuruyorum. Pürüzsüz bir hale getiriyorum. Şimdi mayalanması için yoğurduğum kaba tekrar alıyorum. 40-45 dakika kadar mayalandırmak gerekiyor. Ortam ısısına göre bu 1 saatte olabilir. Hamurdaki kabarmayı gözlemleyerek karar verebilirsiniz. Bana 45 dakika yeterli geldi. Bakın çok da güzel kabardı hamurum. Şimdi böyle çok az un kullanarak tezgahta hamurun bir gazını alıyorum. Ve ardından merdane ile açmaya başlıyorum. Bu aşamada gerçekten çok az un kullanmanız önemli. Hamurun kıvamı bozulmasın, herhangi bir sertleşme olmasın. Zaten yapışmayacak tezgahınıza. Dokusu o kadar güzel ki çalışması çok rahat bir hamur. Yarım santim kalınlığında merdane ile hamuru açıyorum. Özellikle kenarların kalın olmamasına dikkat ediyorum. Lütfen siz de buna dikkat edin. Eğer çok kalın kalırsa piştiği zaman görüntü hoş olmuyor. İçine serpiştireceğim toz şeker ve tarçını bir kasenin içinde karıştırıyorum. Çöreğimi hazırladıktan sonra üzerine serpiştirmek için böyle yarım yemek kaşığı kadarını ayırıyorum. Oda sıcaklığında beklettiğim tereyağını hamurumun üzerine bir fırça yardımıyla süreceğim. Öncesinde kalıbımın kenarlarını yağlıyorum. Tabanına da yağlı kağıt serdim. 26 santimlik kelepçeli kalıpta pişirdim. Elinizde kelepçeli kalıp yoksa bu boyutlarda herhangi bir tepsiyle pişirebilirsiniz. Bütün hamuru tereyağıyla kapladıktan sonra da tarçınlı toz şekerli karışımı üzerine güzelce serpiyorum. Bakın bol bol kullanıyoruz. Elinizi korkak alıştırmayın sakın.
Bir kesici yardımıyla eşit boyutta şeritler kesiyorum hamurdan. Önce kalıbımın göbeğine oturtacağım ruloyu. Onu tezgahta sarıyorum. Bu arada sararken sıkmıyorum. Lütfen siz de sıkı sıkı sarmayın. Ortaya oturttuktan sonra diğer parçalarını da kenarlara sararak devam ediyorum. Bu kadar uzun olduğu zaman aslında sarmak biraz zor oluyor. Açıkçası ben de zorlanacağımı anladım. O yüzden kalan hamurları da ortadan ikiye keserek devam ettim. Bence siz de bu şekilde daha rahat sararsınız. Böyle şeritleri tek tek alıp kat kat seriyorum. Hani şöyle düşünün. Uçları ek olacak şekilde birbirine denk getirmeye çalışıyorum bunu yaparken. Ve dediğim gibi sıkmıyorum, yani sıkı sıkı sarmıyorum. Pişme payı kalması lazım. Yani içinde böyle nefes alacak bir yer kalsın ki mayalı bir hamur sonuçta pişerken de kabaracak. Araları çiğ kalmasın. Bu şekilde kalıbıma biraz yayıyorum. Şimdi ayırdığım tarçınlı karışımı da üzerine serpiştirip biraz da tezgahta bir 20 dakika kadar mayalanmaya bırakıyorum. Bu sırada ben fırınımı 180 derecede açtım, ısındı. Hemen sıcak fırına pişmesi için gönderiyorum. Çöreğim pişerken ben de üzerine süreceğim frosting'i hazırlıyorum. Yarım paket krem peynir, 2 yemek kaşığı dolusu da böyle oda sıcaklığında tereyağım var. Mikserle bu iki malzemeyi iyice iç içe geçene kadar çırpıyorum. Bu arada kenarlara doğru toplanıyor ya, bunu hep spatula ile ortaya alıyorum ki güzel homojen bir karışım olsun. Bu iki malzeme iyice iç içe geçtiği zaman pudra şekerini de bir süzgeç yardımıyla üzerine eliyorum. Çünkü topaklanmanın hiç olmaması lazım. Tekrar mikserle devam ediyorum. Ortalama 7-8 dakika bu frostingle ilgilenmek lazım. Bakın böyle kadife gibi bir kıvam olunca kenara kaldırıyorum. Çöreğim pişti. Fırından çıkarıyorum. Şu güzelliğe bakın. Ah, bir de kokusunu gönderebilsem size. Var ya, evim mis gibi tarçın koktu. Çok iştah açıcı bir çörek. Daha pişerken insanın aklını çeliyor. Çörek sıcakken frostingi hemen üzerine sürüyorum ve ılık ılık servis yapıyorum. Yanında böyle bir fincan kahve veya bir bardak çayla gerçekten şahane bir eşlikçi. Kalan çöreğinizi yemeden önce birazcık ısıtırsanız çok daha keyifli olur yemesi. Bu da aklınızda olsun. Şimdi size katlarını göstereyim. Böyle her eklediğimiz katlar tek tek ayrılıyor yerken. Gerçekten şahane, kusursuz bir çörek. Umarım tarifimi denersiniz, düşüncelerinizi benimle paylaşırsınız. Kanalıma ilk kez geldiyseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.